Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere profiterol sosu yapacağım. Çikolata sosu yapacağım. İsterseniz malzemelerimizi ben size tek tek okuyayım. bir su bardağı süt ve bir su bardağı su, bir buçuk yemek kaşığı kakao ve bir buçuk yemek kaşığı un ve son olarak bir dört yemek kaşığı şeker. İsterseniz dökmeye başlayayım ben. Şöyle hemen elimi get. Şöyle nerede yap? Ha, şu unu, şu unumu alayım bir. Döküldü herhalde. Evet, döktük.
Evet, döküldü. Ay, aa, niye girmiyor?
Şöyle şuradan unu hemen kakaomu alayım, dökeyim. Evet, kakaomuzu da döktük.
Kakaonun da yarısını dışarı döktün. Sen ee, ne biçim aşçısın sen?
Ee, gözlerim kötü bak, gözlüğüm var. Ha, şöyle son olarak şekerimizi dökelim.
Dur.
Şunu.
Dökelim.
Şekerimizi de döktük. Evet.
Evet arkadaşlar, şekerimizi. Bu pastamızı kim için yapıyoruz? Haydar Usta.
Ee, kim için?
Metin Uysal arkadaşımız, Nazlı arkadaşımız, Gülbahar arkadaşımız, Ceyhan arkadaşımıza buradan selamlar iletiyoruz. Evet, yayınımıza katıldılar. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu pastamızı biz canlı yayınımıza katılan arkadaşlarımız için yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ya kıvır, kıvırcık nerede kaldın kıvırcık?
Geliyorum, geliyorum. Hav hav. Kıvırcık değil benim adım. Kırpık, kırpık. Evet, buradan da kırpık. Evet arkadaşlar, beni görüyor musunuz?
Hadi dök bakalım.
Dökeyim ben.
Dök dök dök. Sütü de dök.
Evet, sütü de dökeyim.
Sütü de ben dökeyim. Nerede süt? Aha da burada. Şöyle alayım.
Dikkatli dök, dikkatli dök. Oraya dökme.
Azıcık da ben içeyim. Ah, güzelmiş. Nyam nyam. Şöyle koyayım sütü. Evet.
Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi döktük.
Şimdi karıştıracağız.
Karıştıracağız değil mi?
Evet.
Kim karıştırsın?
Ben.
Ben karıştıracağım.
Tamam, sen karıştır.
Ben karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi çırpıyoruz. Evet, iyice çırpalım. Bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bunu gerçekten yapıyoruz. Yani bu şaka değil. Yani gerçekten kakao kreması, profiterol, profiterol sosunu gerçekten yapıyoruz. Yani Evet arkadaşlar, çırptıktan sonra ocağa alıyoruz. Ocakta pişiriyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, bunu ben canlı yayınımıza katılan... Ay ay elime sıçradı. Ay elim kirlendi. Ay, ay, ay.
Ya evet, şimdi çırpacağız arkadaşlar. Çek bakayım beni. Çek.
Çekiyorum.
Uzaktan çek biraz. Ha, şimdi çırpacağız.
Evet.
Çırpacağım sahneyi.
Çırptık, şimdi pişiriyoruz.
Evet, şimdi çırp pişireceğiz. Piştikten sonra tekrar burada olacağız. Görüşmek üzere. Şöyle karıştırayım. Şöyle karıştırayım. Hı. Tamam, kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, kremamız oldu değil mi?
Evet. Ve karıştırıyoruz.
Kremamız çok güzel oldu. Çikolata sosumuz çok güzel oldu. Evet.
Ve ocağımızın altını kapatıyoruz.
Evet, ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz.